Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi gökyüzünde tek çizginin üzerindeyiz arkadaşlar ve hayatta kalmaya devam ediyoruz. En son arkadaşlar muhteşem şekilde bir maden yapmıştık ve yerin en altına kadar inmiştik ve orada obsidyen bulmuştuk. Ama elmas kazmamız olmadığı için şu anda obsidyenleri alamıyoruz arkadaşlar. O yüzden bugün artık demir kazmamız da var, birazcık maden yapacağız. Şöyle hızlıca şu kömürleri bir alalım, odun kömürlerimizi çoğaltmaya devam edelim arkadaşlar. Kömür bulalım, demir bulalım ve aynı zamanda elmas bulmaya çalışalım. Şimdi yemeğimiz hazır mı? Bakayım bir. 4 tane yemeğimiz var. 2 tane daha fırın yapsak da güzel olur aslında. Şuradan da ekmeklerimizi bir alalım arkadaşlar şöyle. Evet, üzerimizde düzenleyelim, öyle gidelim. Çünkü maden bulmaya başlayacağız. Oo, şöyle hızlıca şuradan hemen. 1, 2, 3, 4 tane yaptık ve 8 tane her türlü yeter arkadaşlar. Şimdi tohumları da sandığımızın içine bir koyalım. Şurada tohum koyacağız. Ağaç fidanlarını koyalım. Evet, tüy bulduk. Şunları pişirsek güzel olabilir aslında. Hepsinden bir tane var. Şunu koyalım gitsin buraya. Yünü koyalım şimdilik. Evet, deriyi koyalım. Üzerimize çok güzel bir şekilde yer açıyorum arkadaşlar. Şimdi baltamız kırılmak üzere ama şu anda balta zaten kullanmayacağız. Evet, meşale koyabiliriz. Tamamdır. Kömürlerimiz bayağı oldu arkadaşlar. 21 tane oldu bakın, bunlar pişmeye devam etsin. En son biz buradan indiğimizde arkadaşlar şuradan şöyle hızlıca ilerleyelim bakalım. Evet, en sona doğru böyle gidebiliriz aslında. Şimdi biz buradan geçmiştik zaten. Tamamdır şöyle. Oo, burada bir tane demir kalmış. Şunu alalım. Bir tane de burada demir kalmış. Evet. Aşağısı tamamen boşluk oldu. Atlayalım mı? Geri nasıl çıkacağız? Blok toplayıp oradan çıkabiliriz arkadaşlar. Hatta çalışma masasıyla merdiven yaparız. Tamamdır. Evet, ilerleyelim bakalım. Şimdi daha da aşağılara kadar iniyor arkadaşlar. O su var. Suyu kapatsak aslında. Bir bakalım suyla mı ineceğiz aşağıya? Altın bulduk. Suyu kapatırsak arkadaşlar geri çıkabilir miyiz? Oo, kömür bulduk. Aynen, bir dakika, şu kömürü almak için mecburen şöyle sudan arkadaşlar bir kendimizi kurtaracağız. Evet, kömürleri almaya başlayalım. Kömürü arkadaşlar alırsak bir tane daha fırın yapacağız şimdi. Fazladan fırınımız da olacak. Hemen hızlıca arkadaşlar şöyle şunları bir almaya başlayalım. Evet, şöyle hızlıca şunların hepsini toplayalım arkadaşlar. Çok güzel. Kaç tane kömürümüz oldu? Bayağı oldu. Bunlar bir tane daha fırın yaparız her türlü. Aynen, tamamdır. Burayı tertemiz yaptık. İnelim tekrardan. Bir kömür de burada var. Oo! Elmas var. Şurada arkadaşlar bakın, şunları bir alalım hemen hiç durmadan. Evet, arkasından demir çıktı. Evet, şimdi şunları şöyle bir toplamaya devam edelim. Demir bulduk o kadar. Elmas da bulduk. 2 tane elmas bulduk. Evet, şunları bir alalım arkadaşlar şöyle. Bir tane de burada var. Şuradan kömür almaya devam edelim. Kömürlerimizi de alalım. 2 tane. Oo, bayağı kömür bulduk arkadaşlar sonunda.
Aha. Bir elmas da burada. Bir dakika, şunu da alalım şöyle. Tamamdır. Şimdi buradan ilerlemeye devam edebilir miyiz? Aynen, burada bitiyor arkadaşlar. Madeni bayağı bir ilerlettik. Evet, şuradan atlayarak şöyle. Hemen gidelim arkadaşlar. Geri nasıl çıkacağız bilmiyorum. Taşımız zaten 9 tane var. Taş toplamadık hiç. Taş toplayıp bizim buradan çıkmamız gerekiyor. Şöyle hızlıca taşımızı bir toplayalım. Aynen, durmadan arkadaşlar taş toplayalım. Bu taşları dizerek çıkalım. Elmaslarla hemen kazma yapalım. Obsidyen toplamaya gidelim artık. 28 tane yeter mi? Her türlü yetebilir. Şöyle gidelim. Şimdi çıkamadığımız her yere taş dizeceğiz arkadaşlar. Öyle çıkacağız. Şuradan en yukarıya kadar çıkalım. Buradan zaten su sayesinde çıkacağız. Doğru. Şuradan sudan çıkacağız. O çok kolay oldu. Bir tane şuradaki altın almayı unuttuk ve şuradaki kömürü de alalım. Şu suyu kapatalım önce. Evet, suyu kapatırsak tamamdır. Altınları da almaya başlayabiliriz. Evet, suyu kapattık. Şimdi şuradan altın almaya başlayacağız ama aşağıya düşmeyelim tekrardan. O altınlarımızı da alalım. 3 tane altın. Kömürü nerede görmüştük arkadaşlar? Aha, kömür şurada. Kömür gel bakalım. Kömürün yukarısında yeni kömürler çıktı arkadaşlar. Artık odun kömürü yapmak zorunda da kalmayacağız. Bayağı kömürümüz oldu tekrardan. Tamamdır. Akşam olmadan eve gidelim. Hemen yatalım. Zombiler doğmadan arkadaşlar madene gidelim. Evet, şimdi şurayı da çıktığımız anda işlem tamamdır. Evet. Gidebiliriz artık. Bütün madeni tamamladık. Bayağı bir maden bulduk arkadaşlar. Çıkalım şuradan hemen. Eve gitmeye zaten akşam olur, yatarız. Hemen madene ineriz ve obsidyen toplamaya başlarız. Oo, şuradan şöyle hızlıca yemek yiyelim bir tane de. Evet. Hala yatamıyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi şu kömürler burada oldu. Demirler pişmeye başlasın. Yatana kadar arkadaşlar biz şuradan bir tane hemen kendimize çubuk. Evet, çubuktan elmas bir kazma. Şimdi şu demiri buraya koyalım gitsin. Tahtayı da buraya koyalım. Aynen, şu ikisi arkadaşlar pişmeye başlasa ama demir pişiriyoruz. Bizim ekstra fırın yapmamız gerekiyor ama şu anda taşımız şurada var mı? Evet, şu taşlarla iki tane daha fırın. Şöyle 1 2. Evet, iki tane fırını nereye koyacağız? Bir yatalım arkadaşlar. Hemen sabah olsun. İki tane fırın arkadaşlar. Bizim hala kum bulmamız gerekiyor. Şimdi fırınları şuraya koyarsak. 1 2. Evet. Fırının içine yarısına da şunu koyalım şöyle. Bunlar da hazır burada dursun arkadaşlar. Yemeklerimizi pişirmeye başlarız. Aynen, burada da yemek pişiririz. Şimdi şunu aldıktan sonra tavuğu da pişirip gidiyoruz. Çok güzel. Pişti mi? Şimdi bir tane tavuk pişirelim. Boşa gitmesin arkadaşlar. Şöyle hızlıca şunu da koyalım. Tamamdır. Burada da bunların ikisi pişti. Yemeğimiz bayağı oldu. 4 tane tavuk yumurtamız varmış.
Evet, bunu da alalım. Bir dakika arkadaşlar, şurada yenisi yanmasın. Şunlar zaten yanıyorken 3 tane bunlar boşa kalmasın. Böyle pişirsin arkadaşlar. Evet, odun kömürü boşa gitmesin. Şurada da zaten odun kömürümüz var. Demirlerimizin sandığı dışarıda. Aynen, şuraya demir, altınları koyalım gitsin. Ve üzerimizi bayağı düzenlediğimize göre gidip obsidyen toplamaya başlayabiliriz. Köylülerin oradan ineceğiz. Obsidyen toplayacağız. Çakmak taşımız var mı bizim bilmiyorum. Yok ki. Çakmak taşı bulmamız gerekiyor. Evet, şuradan arkadaşlar kıra kıra başlıyorum. Şimdi çakıl bulacağız. Çakılla çakmak taşı yapacağız arkadaşlar ve evet, obsidyenlerin seviyesine kadar iniyorum şu anda. Aynen, şuradan inebiliriz. Aynen, obsidyenleri ama kaçırmayalım. O burada. Arkasında bir tane lav var. Şu lavı bir tane şöyle kapatalım. Tamamdır. Buradan arkadaşlar kaç tane toplayacağız? 10 tane, 12 tane obsidyen toplayıp gideceğiz. Ama tam şeklini yapalım diye 14 tane toplayabiliriz. Evet. Şimdi bir tane topladık. Şimdi buradan bir sürü toplayacağız. Hepsini toplayınca gidebiliriz. Bir tane daha alalım arkadaşlar şuradan hemen hızlıca. Kaç tane oldu bakacağız hemen. Şöyle hızlıca şunu da alalım. Evet. Şöyle hızlıca baktığımız anda. Şimdi hepsini aldık mı? Aynen 14 tane oldu. Tamamdır. Şuradan çıkabiliriz biz. Bir dakika. Şuradan çıkacağız ama çakıl nereden bulabiliriz? Hemen çıkalım arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde yukarıya kadar bir çıkalım. Evet, sandıklarımıza bakmamız gerekiyor. Obsidyenleri bulduk ama çakmağımız var mı? Bakayım bir. Aynen, çakmak taşı, bir dakika. Şuradan çıkacağız. Evet, en yukarıya kadar geldik. Tamamdır. Köylüler, siz burada ne yapıyorsunuz? Şuradan bir çıkalım arkadaşlar. Aynen, şöyle hızlıca. Sandığımızın içine bir bakalım arkadaşlar. Oo, burada. Aha, çakıl, bakın iki tane. Evet. Bir dakika, şunu geri kır. Şimdi çakılla arkadaşlar hemen çıkartabiliriz. Şurada zaten demirlerin ikisi de pişti. Çok güzel. Şuraya koyalım. İki tane var. Zaten bir tanesini çıkarttığımız anda arkadaşlar yeniden yapabiliriz. Evet, şöyle hızlıca. Çok güzel. Tamamdır, hemen geldik geri. Demirlerimiz şunun içindeydi. Aynen, fırınımızın içinden bir tane demir alacağız. Oo, ve portalımızı da açmayı başardık. Şimdi 14 tane olduğuna göre bunu nereye yapacağız? Şurada zaten at var, olmaz. Şu tarafa yapmalıyız. Yukarıya çıkalım arkadaşlar. Portalı yukarı tarafa yapalım. Aynen, buraya portal yapabiliriz artık. Şimdi iki tane olduğuna göre buraya böyle yapamayız. Şöyle yapacağız. Şurayı kıracağız. Tamamdır. Buraya yapabiliriz arkadaşlar. 1, 2, 3 tane buraya arkadaşlar. Şöyle 1, 2 tane ortada olacağına göre. Evet, 2 tane. Şurası da şöyle. Tamamdır. 3 tane. Şuraya bir tane. Bir tane buraya. Evet, bitirdik. 1, 2, 3 ve 4. Şuraya da bir tane koyarsak. İşte bu. Yakalım hemen arkadaşlar. Oo.
Portal bozuldu. Aha. Gelmeyi başardık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Nether'a geldik. Bakın portal bozulmamış. Oo, çok güzel. Şimdi Nether'da arkadaşlar hareket edip hızlı bir şekilde Nether'dan malzemeler toplamaya başlayabiliriz ve portalımızı açtık. Evet, bakın yukarı tarafında arkadaşlar zaten Nether taşları var. Tamamdır. Bir dakika şimdi. Şuradan bir çıkalım arkadaşlar şöyle hızlıca. Aynen, portalımız hazır. Şimdi adamımızın diğer yerlerini düzenleyip hemen buraya başlamamız gerekiyor. Üzerimizde zaten zırhımız, her şeyimiz hazır arkadaşlar ve şu anda bizi portal başka bir yere ışınladı. Evimize gidelim arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde. Portal bu tarafta bir tane daha portal oluştu. Bizim açtığımız portaldan farklı olarak. Tavuk yumurtası 12 tane oldu. Deneyelim. Evet, bir tane, iki tane. Tavuklarımızın sayısı arttı arkadaşlar. İneklerimizin sayısı da arttı. Bunların şimdi sayısını iyice artırdığımız anda daha da güzel olacak. Yemek sıkıntısı şu anda zaten çekmiyoruz. Tamamdır. Portalı da açtık. Evimizi düzenledik. Sadece şuraya iki tane cam yapacağız arkadaşlar. Kum bulmaya başlamamız gerekiyor. İlerlediğimiz anda bizim birazcık kum bulmamız gerekiyor. Evet, şu üzerimizi düzenleyip hemen hızlıca artık Nether'a gitmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde tek çizgimizi geliştirmeye devam ettik ve portalımızı açmayı da başardık. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.